4 çeşit baş ağrısı ve kurtulma yolları. Baş ağrısı neredeyse hepimizin hayatında en az bir kere yaşadığı bir rahatsızlıktır. Basit bir rahatsızlık gibi görünse de etkileri oldukça can sıkıcı olabilir. Peki ya baş ağrısının farklı çeşitleri ve semptomları olduğunu biliyor muydunuz? Bu videoda sizlere baş ağrılarından doğal bir şekilde kurtulma yöntemlerinden bahsedeceğiz. Eğer durdurulamaz bir baş ağrısı yaşıyorsanız ve bu yöntemler yeterli gelmezse mutlaka doktora danışmanızı öneririz. Dilerseniz baş ağrılarının türlerine, özelliklerine ve kurtulma yollarına hep birlikte göz atalım. 1. Gerilim tipi baş ağrısı. Gerilim tipi baş ağrısı yetişkinler arasında en çok görülen baş ağrısı türüdür. Bu baş ağrısı başınızda, şakaklarınızda ve alnınızda sıkı bir bant varmış gibi hissetmenize neden olur. Bu hissiyat ise ağırlık ve baskı şeklinde kendini gösterir. Ağrı bazı durumlarda boynunuza ve omuzlarınıza kadar yayılabilir. Kafa derinizde de bu ağrıyı hissedebilirsiniz. Gerilim tipi baş ağrısı migren ile birlikte ortaya çıkabilir veya biri diğerini tetikleyebilir. Nedenleri: 1. Stres, yorgunluk, uykusuzluk gibi durumlar bu baş ağrısının oluşmasına zemin hazırlayabilir. Genellikle stres, gerilim tipi baş ağrısının oluşmasında en temel faktördür. Örneğin stres dolayısıyla dişlerinizi sıkmanız bile bu baş ağrısına sebep olabilir. 2. Boynunuz ve kafatasınızda yer alan kasların gerilmesi sonucunda meydana gelebilir. 3. Vücudunuzu veya başınızı uzun süre yanlış pozisyonda tutmanız bu baş ağrısını tetikleyebilir. Kurtulma yolları. Gerilim tipi baş ağrısını engellemek için stres yönetimine çok dikkat etmelisiniz. Günün stresini almak için size önerebileceğimiz bir masaj var. Masaj yapılacak noktaların yeri: Kulak kemiğinin arkasında, ensenin üst kısmında, kafatasının başladığı bölgededir. İki nokta şeklindedir. İki nokta arasında 4 parmak kadar boşluk vardır. Nasıl yapılır? Baş parmaklarınızı bu noktalara hafifçe bastırırken başınızı yavaşça geriye atın. Derin nefesler alın ve masajı 1 dakika boyunca yapın. Gün içinde 2-3 defa yapabilirsiniz. 2. Migren. Zonklayıcı baş ağrısı olarak bilinen migren genellikle yüzünüzün sadece bir yanında ortaya çıkar. Migrenin ortaya çıkma şekli şu aşamalardan geçer. Prodrom, ön belirtiler. Sinirlilik, yorgunluk, huzursuzluk, iştah artması veya azalması, kabızlık, boyun tutulması, sık sık esnemek. Bu semptomlar baş ağrısı başlamadan 1 ya da 2 gün önce ortaya çıkar. Aura, ışığa karşı duyarlılık, karıncalanma hissi, uyuşukluk, konuşmada zorlanma. Bu belirtiler baş ağrısı başlamadan 30 dakika önce ortaya çıkabilen duyusal değişikliklerdir. Migren atağı. Şiddetli ve zonklayıcı ağrı, mide bulantısı veya kusma, bulanık görme, baş dönmesi, bazı durumlarda bayılma. Migren atağı 4 saatten 72 saate kadar uzanan bir aralıkta ortaya çıkabilir. Postdrom, atak sonrası.
Ataktan sonra 24 saat içerisinde baş dönmesi, yorgunluk, kas ağrısı, iştahsızlık, ışığa veya sese karşı hassasiyet yaşayabilirsiniz. Fakat migren atağını atlattığınız için mutlu veya yenilenmiş de hissedebilirsiniz. Işığa karşı duyarlılık migrende en belirgin faktördür. Yanıp sönen ışıklar, parıltılar, çapraz çizgiler, kör nokta gibi göze bağlı oluşan problemler migrenin habercisi olabilir. Nedenleri: 1. Genetik faktörler migrene zemin hazırlayabilir. Ailenizden biri sık sık migren atağı yaşıyorsa sizin de migren atağı yaşama ihtimaliniz yüksektir. 2. Sinir sistemine bağlı koşullar migreni tetikleyebilir. 3. Beyindeki kan damarlarının genişlemesi migrene sebep olabilir. Kurtulma yolları. Maalesef ki migren oldukça şiddetli bir baş ağrısıdır. Bu yüzden migrene zemin hazırlayabilecek tetikleyicilerden kurtulmak daha verimli olacaktır. Migreni tetikleyen faktörler stres, alkol, sigara, yapay koruma içeren gıdalar, trans yağ içeren yiyecekler, çok fazla kafein tüketmek, öğün atlamak, yüksek sesli bir ortamda bulunmak, güçlü kokulara ve parlak ışıklara maruz kalmak kalitesiz uyku olarak sayılabilir. Ayrıca önerebileceğimiz migrene iyi gelen bir karışım var. Malzemeler: 1-2 bardak yeşil üzüm, üzüm bulamıyorsanız üzüm olmadan da yapabilirsiniz. Bir baş parmak kadar taze zencefil, çeyrek limon suyu, bir yeşil elma, bir bağ ıspanak, 2 adet yeşil biber. Nasıl hazırlanır? Tüm malzemeleri katı meyve sıkacağından geçirin ve taze bir şekilde için. Haftada 2 kez içmeniz yeterli olacaktır. 3. Sinüs baş ağrısı. Elmacık kemiklerinize, alnınıza ve burnunuza yayılan sinüs baş ağrısı baskı, ağırlık ve ağrı şeklinde kendini gösterir. Başınızı aniden hareket ettirdiğinizde ise bu ağrı şiddetlenebilir. Ateş, burun tıkanıklığı veya burun akması, yorgunluk, yüzde şişkinlik gibi belirtiler yaşayabilirsiniz. Nedenleri: 1. Sinüzite sahipseniz sinüs baş ağrısı yaşayabilirsiniz. 2. Alerjik reaksiyonlar sinüs baş ağrısına sebep olabilir. Örneğin mevsim geçişlerinde bu ağrı ortaya çıkabilir. 3. Soğuk algınlığı gibi rahatsızlıklar sinüs baş ağrısına zemin hazırlayabilir. Kurtulma yolları. Sinüs baş ağrısından kurtulmak için bol bol sıvı tüketmenizi tavsiye ederiz. Evde tuzlu su ile burun spreyi hazırlamak da bu baş ağrısının etkisini azaltabilir. Ayrıca sinüzit kanallarını açan ve size önerebileceğimiz bir masaj var. Nasıl yapılır? Baş ve işaret parmaklarınızla burnunuzun üst kısmına 1 dakika boyunca orta şiddette bastırın. Ardından 2 dakika boyunca bu bölgeye dairesel hareketlerle masaj yapın. 4. Küme tipi baş ağrısı. Küme tipi baş ağrısı daha çok ilkbahar ve sonbahar mevsimlerinde görülen ve nadir karşılaşılan bir baş ağrısı türüdür. Küme tipi baş ağrısı ani ve keskin bir şekilde ortaya çıkar. 5-10 dakika içerisinde ise oldukça şiddetli bir hale gelebilir. Uyku esnasında ortaya çıkma ihtimali de vardır. Genellikle başınızın bir tarafında meydana gelir. Gözünüzün arkası veya çevresi bıçaklanıyormuş gibi bir his yaşayabilirsiniz. Alnınıza, şakaklarınıza ve burnunuza yayılabilir.
Nedeni tam olarak bilinmiyor fakat araştırmalara göre yüzünüzdeki bir sinirden kaynaklı olduğu sonucuna varılmıştır. Bu sinirin harekete geçmesiyle birlikte göz çevresinde keskin bir ağrı oluşur. Küme tipi baş ağrısı migrenden bile daha şiddetli olabilir. Kurtulma yolları. 1. Kırmızı biber ağrı kremi küme tipi baş ağrısına çok iyi gelir. 2. Magnezyum takviyesi bu baş ağrısı için çok etkili olacaktır. Kabak çekirdeği, ceviz, bitter çikolata ve ıspanak gibi magnezyum açısından zengin besinleri daha çok tüketebilirsiniz. 3. En çok işe yarayan yöntem ise bol oksijen almaktır. Derin nefes alma teknikleri ile küme tipi baş ağrısından kurtulabilirsiniz. Bu derin nefes alma tekniğini deneyebilirsiniz. Sakin bir şekilde bir koltuğa oturun. Ağzınız kapalı olacak şekilde 2 saniye burnunuzdan nefes alın. İçinizden 4'e kadar sayarken dudaklarınızı büzerek ve yavaşça üfler gibi bu nefesi verin. Bu egzersize 5 dakika boyunca devam edin.